Duyabiliyorsunuz sanırım. Zaten sesim gürdür biraz. Hem genişletilmiş toplantımızı yapacağız, hem Serra Hanım ve Sümeyye Hanım'ın görüşmediğimiz bu bir ay boyunca onlardan bu ay çok yoğun çalışmaya başladılar. Biraz bahsederse neler yaptınız, ne durum
Hem ruhsal hem bedensel hepsini bütün olarak işlemek.
göre. İlk başta daha nüfusa ve sosyoekonomik, tabii burada bir tercih, önceliklendirme tercihi yapmak zorundayız. Oradan başlayıp kadınlarla dayanışma olarak olacak. Bugün bizim genişletilmiş toplantımız var. Her ay, her ayın 3. cumartesi günü mutlaka bir genişletilmiş toplantı yapıp tüm kadınları bilgilendirmek çalışmalarımız için neler yapıyoruz, neler yapmayı planlıyoruz. Ve aynı zamanda da bir seminerimiz oluyor mutlaka her ay. Bu ay menopoz, menopoz öncesi ve menopoz sonrası kadınların yaşadığı durumlarla ilgili bir doktor arkadaşımız ve gene bir fizyoterapist ve diyetisyen arkadaşımız bizleri bilgilendirecekler. Evet, kadınların sağlığa ulaşımında bildiğimiz gibi sorunlar yaşanıyor. Sağlık okuryazarlığı çok düşük durumda ülkemizde genel olarak ve kadınların bu konudaki bilgilenme ve bilinç düzeylerinin artırılması, farkındalıklarının artırılması ve her şeyin ötesinde bir koruyucu sağlık çalışması olarak bu fikir ortaya çıktı. Aynı zamanda bizim kadın sağlığı çalışma grubumuzun da bir etkinliği oluyor bu. Orada bizim psikolog arkadaşlarımız, doktor arkadaşlarımız, hemşire arkadaşlarımız var. Pek çok işte sosyal hizmet uzmanları var. Bu şekilde hem genel kamuya yönelik hem de mahallelerde kadınlara yönelik bilgilendirme ve farkındalık arttırma çalışmaları yapıyoruz. Bu da onların bir parçası. Bizim daha sonrasında gene hak bilinci üzerine hukuki alanda avukat arkadaşlarımızla Bursa Barosu Kadın Hakları Merkezi ile yaptığımız seminerler oluyor. Sahada gene mahallelerde biz kadınlarla çalışmaya devam ediyoruz. Biz onlara gidiyoruz, onları buraya getirmek yerine. Her ayda mutlaka bu şekilde direkt kamuda bütün kadınlara açık seminerler yapmaya devam edeceğiz.
Bugün de kadınlarda sıkça rastladığımız organ sarkması, idrar kaçırma, pelvik taban problemlerinde fizyoterapi ve beslenme konularına değineceğiz. Bu konuda da saha çalışmalarına devam edeceğiz. Kadınlara bugün pelvik taban egzersizleri öğreteceğiz. Beslenmelerinde nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Günlük hayata kolayca nasıl adapte edebilirler? Bu durumlarda yaşadığı sorunlarla nasıl başa çıkabilirler? Bunlardan bahsedeceğiz. Pratik çözümler sunacağız. Tabii evde yapabilecekleri egzersizler var bunlarla ilgili. Çoklu doğum yapan kadınlarda özellikle idrar kaçırma durumlarında ve organ sarkmalarında beslenmelerinde neleri yemezlerse bu durumları tetiklemezler. Bunlardan bahsedeceğiz. Örneğin kafein idrar kaçırmayı tetikleyen bir durum ya da çok baharatlı yeme bu durumları tetikleyen durumlar. Bizim stres ve inflamasyon üzerine çalışıyoruz zaten. İnflamasyonu azaltacak, yani oradaki iltihaplanmayı azaltacak beslenme önerileri vereceğiz. Bunlar nelerdir? Birazcık fermente ürünleri arttırmak, kefir, yoğurt gibi, fitoöstrojenlere yer vermek, resveratrol içeren yani üzüm, Gibi, yeşil çay gibi, zerdeçal, zencefil gibi iltihaplanmayı azaltacak besinlere yer vermelerini öneriyoruz. Protein alımını, sağlıklı protein ve sağlıklı yağ alımını, omega 3 alımını arttırmalarını öneriyoruz kadınlara bu dönemde özellikle.
Hangi dönemde hocam?
Menopoz öncesi ve menopoz döneminde, premenopoz ve menopoz döneminde.
Neler önermiyorsunuz?
Bu dönemde tabii alkol alımını önermiyoruz. Süt tüketimi önermiyoruz. Hormonlu gıdalardan uzak durmalarını istiyoruz. Ve rafine şeker, glisemik indeksi yüksek gıdalar, beyaz ekmek, basit karbonhidratlar gibi şeyleri önermiyoruz. Ve bol bol egzersiz, kemik erimesi riski olmasın diye vitamin takviyeleri ve düzenli vitamin mineral kontrollerini yaptırmalarını öneriyoruz. Bunlardan bahsedeceğiz.
Fark ettik ve onun üzerine ilk etaptaki çalışmaları yoğunlaştırmak istedik.
Dönüşler bekliyoruz. İş hayatı ve üretim.